Büyüklerimizin anlattığı böyle kulaktan kulağa bizim bu köyümüze 5 kilometre veya 6 kilometre uzaklıktaki bir köyümüz daha var. Oraya Kısaç Köyü derler. Orada da eskilerin ben büyük babamdan hep genelde duyardım. Gelin Kayası, Gelin Kayası. Böyle iki kaya bildiğin insan şeklinde iki dağın ortasında sanki altında at, üstünde iki kişi olarak hep dedeme sorardım. Dede derdim, bu kaya derdim aynı iki tane biri kadın biri erkek insan gibi duruyor derdim. Dede derdim bu yani bunlar nasıl bir insan? Bildiğin kayalar aynı insan tipindeydi. Biri bayan biri erkek. O dedem bir gün dedi ki bana, kızım dedi, ben sana dedi müsait olunca bir gün anlatırım dedi. Buranın dedi yani dedi buranın dedi eski dedi bir maneviyatı var. Nasıl yani dede dedim. Dedem çünkü kendisi ormancıydı benim dedem. Yani o da hep gittiği köylerde atlarının işte hani kulaktan kulağa hep sohbet ederlermişmiş. Dedem bana bir gün dedi ki kızım dedi burada dedi savaş zamanından sonra dedi Yörükler yerleşmiş dedi. Moğollardan sonra bizim zaten bu Çankırı, Çerkeş, Türbaşı köyü etraftaki köyler önceden Moğollar yaşıyormuşmuş. Moğollardan sonra ha pardon önce Rumlar gelmiş. Rumlardan sonra Moğollar ele geçirmiş. Moğollardan sonra da şey almış burayı. Hmm, şey
Türkler, Osmanlı, Türkler.
Ha, Osmanlı almış burayı. Osmanlı'dan sonra işte Yörükler mesela her kabile bir yere yerleşmiş. Her çadır bir yere yerleşmiş. Hatta bizim soyumuz da onlardan gelmeymiş. Dadaşlar Erzurum tarafından biz de göçmenmişiz gerçekten bak. Ben onu soy ağacına baktım da orada öğrendim. Biz de Moğolistan'dan gelmeymişiz, göçmen. Yörük göçmeniymişiz biz de. İşte gel zaman git zaman bir tane Yörük oğlunun işte ayrı kabilelerin iki genci birbirlerine aşık oluyorlar. Biri bir dağın arkasında çadırda yaşıyor, biri bir dağın arkasında çadırda yaşıyor. Eskilerin anlattıklarına göre bu oğlan kara sevdaya yakalanıyor. Yörük kızına aşık oluyor. Kız da tabii ona aşık oluyor. Gel zaman git zaman bu büyükleri izin vermiyorlar. Bu kızı başkasıyla evlendirmeye kalkıyorlar. Ondan sonra kız ama hiç istemiyor. Kız da yani var ya nasıl diyeyim böyle onu gerçekten bak herkes anlatır. Kız yani böyle masum, saf yani var ya sürekli elini açıp Allah'a dua edermişmiş. Allah'ım ben ondan başkasıyla evlenirsem beni taş et. Ondan başkasıyla evlenirsem beni taş et dermişmiş. Beni al yanına dermişmiş. Neyse işte bu büyükler işte o zaman işte kurbanlar kesiliyor, çalgı, çengi o zaman hani bu zamanlar gibi değilmişmiş. Düğünlerini yapıyorlar. Bu işte Kısaç Deresi'nden atlarla, develerle yola çıkıyorlar. Ondan sonra tabii gelini Tabii ki Yörükler almaya geliyor. Ondan sonra kız tabii ki o Kısaç Deresi'nin boğazından geçerken kız ellerini açıyor ve eşi olacaktı, önündeymişmiş, yanındaymışmış. Artık hani rivayete göre deve mi at mı tam orasını bilmiyorum da kız ellerini açıyor. Ya Rabbi diyor. Ben diyor sana diyor çok dua ettim diyor. Ben diyor senin rızan için sevdim o kulunu diyor. Beni diyor başkasına diyor nasip etme diyor. Ellerini açıyor. O anda yanındaki nişanlısı 2 saat bildiğin Allah tarafından taş kesiliyorlar. İnsanlar çığlıklar, bağırışlar kaçışıyorlar. Ondan sonracığıma işte de, ondan sonra diyorlar ki bu nasıl olabilir, nasıl olabilir? Orada işte Kısaç'ta türbe, işte dedim ya maneviyatı çok yüksek diyor. Gerçekten orada yapılan dua, o kızın da türbeden haberi falan yokmuşmuş. O Kısaç Deresi'nden geçerken duayı orada yapıyor. O Kısaç boğazından yukarı çıkarken kızın dilekleri kayboluyor. Yani bildiğin Allah tarafından böyle nasıl diyeyim bir sis çöküyor, bir duman çöküyor. Ondan sonra o sis duman dağıldıktan sonra bir de baksalar ki bildiğin heykel oluşuyor orada. Yani dedem hep bu şekil anlatırdı. Ondan sonracığıma, ondan sonra babası yere kapaklanıyor, tövbe ediyor. Babası da babasıyla annesi de yalan söylemeyeyim, 2 ay sonra mı bir ay sonra mı ikisi de arka arkaya vefat ediyorlar. Ve ondan sonra Yörükler orada yaşamıyorlar. Başka yere göç ediyorlar. Biz artık burada duramayız. Sürekli gözümüzün önünde. Yani adamlar perişan olmuşlar. Yörükler dağılıyor yani ondan sonra gitmişler yani. Ondan sonra işte o Yörüklerden sonra Osmanlı döneminden sonra Yörüklerden sonra işte bu Erzurum tarafından dedemler geliyor. Bizim işte atalarımız geliyor. İşte kimisi Elpirek, Kısaç, Türbaşı köyü zamanla hepsi grup grup yerleşiyorlar. Bu şekilde dedem yani anlatırdı. Dedem daha daha çok anlattı da ben unuttum. Hafızamda kalan <laughs> yani bunlar.
Teşekkür ettim.